Ecmaîn. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de inşallah 60. ayetten 69. ayete kadar gideceğiz. Evet. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizlere eylesin. 60. ayette Rabbim Tebareke ve Teala zekatın kimlere verileceğinden bahsediyor. İnnemâ sadaka diyor ya, sadaka zekat demek burada kastediliyor. Geçenlerde hocam diyor ben zekatımı yeğenime vereceğim. Yeğeni. Dedim niye? Fakir mi? Ya diyor ev var, arabası var ama evlenmeye parası yok diyor. Bu adam fakir değil ki, olmaz ki. Olmaz. Satsın arabayı, evlensin. Bu fakir değil. Rabbim Tebareke ve Teala bunları zikrediyor burada. O biri dedi ki hocam ben camiye vereceğim. Camiye de yine olmaz. Camiye vereceksen sadaka ver. Ama zekat verilmez. Zekat şimdi sayacağımız bu kimselere verilir Allah Tebareke ve Teala buyuruyor. Bakınız. İnnemas sadakatu lil fukara. Sadakalar yani zekatlar fakirleredir. Birinci madde. Tertil edelim mi? Bakınız.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Bu 8 sınıf insana zekatınızı vereceksiniz. Yeğenine verecek, arabası var, ev var, neymiş efendim, evlenecek, parası yok, olmaz. Diğeri cami olmaz. Ama illa yeğenine vereceksen sadaka ver. Ver 100 bin, 200 bin sadaka. Cömertsen, gerçekten yani onu seviyorsan, düşünüyorsan ver sadaka. Evliliğini yap. Nurun ala nur olur. Ama zekattan veremezsin. Adamın arabası var, ev var, her şey var. Tamam? Bakınız. İnnemâ sadakâtu lil fukara. Sadakalar yani zekatlar mutlak manada fakirlere verilmesidir. Hocam günümüzde fakir var mı? Var. Var. Hatta alimler diyorlar ki bir kişi Evi var, arabası var ama 7-8 tane çocuk var. Geçinemiyor. Yani ay sonu geliyor adam borçlu. 7-8 çocuk böyle küçük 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 yiyici. Borçlu olduğundan dolayı ve evini, nafakasını çıkarmadığından dolayı ve çocukları muhtaç olduğundan dolayı bir nevi ona zekat verilir diyor alimler. Bu da fakir sınıfına giriyor. Araba olmazsa işe gidemez. Evi olmazsa kira verecek. Ama diğer tarafta 8-9 tane çocuk var. Asgari ücretle çalışıyor. Doğalgaz faturası var, elektrik faturası var. İşte bu adam sırf çocukları muhtaç olduğundan dolayı ona verilir diyor alimler. Lil fukara, tamam mı? Lil fukara. Ondan sonra vel mesakin, miskinlere. Kim miskin? Hocam günümüzde miskin var mı? Evet. Miskin demek hiçbir şeyi olmayan demek. Şu savaştan çıkanlar. Adam bütün neyi var neyi yok bırakıp çıkıyor. Depremden çıkanlar değil mi? Neyi var neyi yok hepsi gitti. Şimdi adeta infaksız yani bir din istiyorlar bazıları. İnfaksız. İnfak etmek istemiyorlar. İnfak etmeyen kim? Münafıklardır. Şimdi geleceğiz ona. Yakbudûne eydihum Allah diyor. Münafıkların sıfatlarının birisi böyle ellerini böyle yani infak etmek istemezler. Kimseye vermezler. Cimri. Var yemez. Var yemez. Onlar gibi olmayın Allah diyor. Olmayın. Evet. Lil fukara vel mesakin. Tamam mı? Vel mesakin. Hiçbir şey olmayan. Tamam mı? Vel amiline aleyha. Ve bu sadakaları, bu zekatları toplayan memurlara. İhtiyacı var adam. Orada çalışıyor. Başka çalışırsa yani başka yerde kim bunları toplayacak? O zekattan ihtiyacı kadar alır. Vel amiline aleyha. Tamam mı? İhtiyacı varsa. Vel amiline aleyha. Vel muellefeti kulubuhum. Kalpleri İslam'a ısınması için. Mesela adam İslam'a girmiş ama şüphe. Acaba hak din mi değil mi işte? Sırf onu kazanmak için, kalbini İslam'a kazanmak için o zekattan ona verilir. Vel muellefeti kulubuhum. Tamam mı? İslam'a girmiş şüphe var.
Veyahut da adam İslam'a girmemiş, esir düşmüş. Veyahut da esir değil de senin komşun mesela. Sırf kalbini kazanmak için ona verirsin diyor alimler. Vel muellefeti kulubuhum. Tamam mı? Evet. Ve firrikab, kölelere. Günümüzde köle var mı? Şu an günümüzde belki yok. Herhalde. Ama şu var. Hapishanedeki olanlar. Adamın yani bir suç işlemiş. Yani mesela diyorlar ki şu parayı öde çık. Adamın parası yok. Ve tövbe etmiş. Artık düşmüş. Ve firrikab, zekattan onu kurtarmak için verilir. Ve firrikab. Bakınız. Vel garimin. Borçlu olan kimseler. Borçlu. Adam borç bataklığına düşmüş, ödemiyor. Tabii ki kumarda değil. Veyahut da kötü yerlerde harcamamış. Yani masiyet olmadan bir yerde işte kaybetmiş parasını ve borca girmiş. Borcunu ödemek için o zekattan verilir. Alimler diyor. Tamam mı? وَالْعَامِلِينَ عَلَيْهَا وَالْمُؤَلَّفَةِ قُلُوبُهُمْ فِي الرِّقَابِ وَالْغَارِمِينَ وَفِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Bakın Allah yolunda cihad edenlere. Veyahut da adam talebe yetiştiriyor derneklerde. Tamam mı? Oraya verilir. İlim öğretiyorsun. Bu Allah yolunda çıkıyor. O fi sebilillah. Ondan sonra وَابْنِ sebil, yolda kalanlar. Tabii ki haram yere gitmiyordur. Mutlak bağda işte hacca gitmiş, yolda artık bir yolculuğa çıkmış, parası çalınmış, arabası bozulmuş, yolda kalmış. Zekattan onlara verilir diyor. Ya da parası çalınmış. Tamam. İşte faridatan minallah. Allah bunlara farz kılmıştır. Bunlara verir. Tamam. Vallahu alimun hakim. Muhakkak ki Allah bilendir, hakimdir. Yani yaptığını sapasağlam yapar, hikmet üzere yapan Allah'tır demek istiyor. İşte bu sınıf insanlara zekatımızı vereceğiz. Dediğimiz gibi adam evlenecek, arabası var, ev var. Sırf yeğeni parası olmadığı için hocam zekatını mı ben yeğenime vereceğim evlensin. Yok, veremezsin. Adamın arabası var, ev var. Bu adam zengin. Gerçekten o kadar cömertsen sadaka ver. Ver 200 bin, 300 bin sadaka. Ver. Olmaz. Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yürüyeceğiz. Allah kime verileceğini burada Kur'an-ı Kerim'de bizlere söylüyor. Evet.